Herkese merhaba sevgili dostlar. Çok zor bir hafta geçirdik ya. Çoğumuzun siniri hala bozuk. Yaşam motivasyonu düşük. Evet, bakalım bu hafta neler olacak? Sıkı durun. Çok sıkı durun. Yeni aya doğru girerken bakalım neler yaşayacağız. Geçmiş haftadan stresimiz bir kere kesinlikle devam edecektir. Onu söyleyeyim. Wow, evet. Kağıtları görüyor muyuz? Şöyle tekrar çevireyim. Evet. Neler var neler burada. Ne kadar şu üç kağıt o kadar çok şeyi anlatıyor ki bu yeni ay içerisinde. Şimdi bir aşk olayımız söz konusu. Fakat bilinmeyenlerin ortaya çıkması aşkta. Bu nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Örnek veriyorum. Birisinden hoşlanmaya başladınız. O size yaklaşıyor. Fakat sonra bir öğreniyorsunuz ki evli ve çocuklu dan kalıyoruz. Veya sevgiliniz, eşiniz işten ayrıldı, para almadım dedi. Ama halbuki para almış. Bunlar çıkacak ortaya. Gibi gibi ben bunu fazlasıyla örneklendirebilirim. Evet, stres var dedik. Geçmiş haftadan bu stresi getirdik bu haftaya. Ama gündelik hayatımızı çok etkilemeyecek. Sevgili dostlar, kendinizle ilgilenme, değiştirme isteği söz konusu. Birçok şeye arkanızı dönmek istiyorsunuz. İlişkilerde dikkat edelim, temkinli ilerleyelim ki hayal kırıklığına uğramayalım. Bu dediklerimi yaşayacaksınız çünkü. Aynı zamanda bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. İşte bak ben bununla hoşlanıyorum, bununla görüşüyorum falan. Sonra evli çıkar. Sonra bu sefer siz üzülürsünüz. Keşke söylemeseydim veya insanlar size farklı bir şekilde yargılayabilirler ki bu hafta böyle bir enteresan hafta. Hem de yeni aya doğru ilerlerken enteresan şeyler çıkmaya başlayacak. Evet, bilgilerinizi kimseyle paylaşmıyoruz. Hayal kırıklıklarını çok yaşayacağımız bir dönem olacak. Bakın bu sadece aşkla değil, işle ilgili, tanıdığınız, sandığınız insanlarla ilgili, çevrenizle ilgili, belki çoluğunuzla çocuğunuzla ilgili bir takım hayal kırıklıkları da söz konusu olacak. Sözler tutulmayacak. Dostum dediklerimiz arkanızdan çevrilen işleri duyma, yatırımlarınızda da umut ettiklerinizi bulamama. Çok konuşan kişiler kafanızı karıştırmak için konuşuyor. Bu çok önemli. En önemli uyarım zaten size bu olsun. Yani nedir? Çok fazlasıyla bu hafta yalan dolan var. Bunların hepsi ortaya çıkacak olmasına rağmen yapılacak ve sizi dolandırmaya da çalışabilirler. Elinizden fazladan para da çıkacak. Farkında olmadan da dolandırılabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sonra eyvah ben bu şeye nasıl bu kadar çok para verdim dersiniz.
Ama en önemlisi bu dönemde size yaklaşmak isteyenlere dikkat. Geçmişin intikamı gelebilir. Geçmişte size kin besleyenlerin başkalarını kullanarak sizden intikam almak istemesi gündemde olacak. Belki de bir mahkemeyle geçmişi kapatmak isteyeceksiniz. Sinsilik, vav ki ne vav, bildiklerimiz, öğrendiklerimiz aslında yanlışmış diyebileceğimiz bir yeni ay haftasına giriyoruz. Ve hayatta yapmam dediklerinizi yaparken de kendinizi bulabilirsiniz. Yeni ay Akrep Burcu'nda olacak. Akrep özelliklerine dikkat edelim, olur mu? Birbirimizi gerçekle dönüştürebilmek için gölgelere ışık tutmak isteyeceğimiz bir zaman dilimi sevgili dostlar. Bir daha söylemek istiyorum, ben bu şeyi çok sevdim sanki. Evet, birbirimizi gerçekle dönüştürebilmek için gölgelere ışık tutmak isteyeceğimiz bir zaman dilimi, yüzleşmeler çok fazla var. Bunu söylemek istiyorum. Gerçekleri isteyeceğiz. Sevgilerimize dokunacağız, sevdiklerimize dokunacağız. Belki de onların hayatlarına dokunacağız. Yani bir taraftan yıkım olurken, bir taraftan bazı şeyler arkamızı dönerken kendi sevdiklerimize, kendi ailemize, onlara ihtiyaç duyacağız. Onların istediklerini yapmak için çabalayacağız ve onların yüreklerine dokunacak. Belki çok güzel bir hediye, belki o tarz bir şey yapacağız. Belki çok istediklerini gerçekleştireceğiz. Ama en sıkıntılı olan da takıntı yapacak olduklarımız. Eyvah ki eyvah. İşte bu bana nasıl bu kelimeyi söyledi? Benim sevgilim neden bana para aldığını söylemedi veya benim eşim neden ben çalışırken evi toplamadı veya benim çocuğum neden bu ödevini yapmadı gibi gibi de örneklendirebilirim. Bu takıntı var ya, sizi uykusuz bırakacak, sinirleriniz bozulacak. Aman diyeyim ah, gözünüzü seveyim. Benim dediklerimi düşünün ve gece rahat rahat uyuyun. Sinirlerinizi bozmayın. Sadece sakin ada çayımızı içelim. Sakin bir şekilde kendi köşemize çekilelim, ne dersiniz? Aynı zamanda biliyorsunuz ki yeni ay yaklaşıyor. Ayın 13'ündeydi yanılmıyorsam ve bu yeni ay döneminde çok fazla yüzleşme olacak. Çok fazla gerçekler ortaya dökülecek. Kendi korkularımızla da yüzleşeceğiz ama. Bu nedir? Çocuğumuzu çok seviyoruzdur. Çocuğumuzu kaybetmekten korkuyoruzdur. Evet, bir ara kaybettiğimizi sanacağız ve korkumuzla yüzleşeceğiz. Ya da ayrılık korkusu ya da kaybetme korkusu.
Bunları tekrar tekrar hatırlayacağız. Veya ölüm korkusu. Belki bir deprem olacak, sallanacağız ve ölümü yeniden hissedeceğiz ensemizde. Ki şu an deprem yok tabii ki. Örnek verdim sadece. Kaybetme korkusu. Her neyse korkunuzla yüzleşeceğiz kısacası. Evet, bakalım mı yeni ayda burçlarımızda ne gibi tavsiyeler olacak? Herkesin özelliği ayrıdır. Şimdi bu önden anlattığımı herkes yaşayacak sevgili dostlar, sevgili abonelerim ve abone olup beni desteklediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Hadi bakalım hangi korkularımızla yüzleşeceğiz, ne olacak bakalım burçlarımıza. Koç burcu. Evet sevgili Koç, ailenle uğraşacaksın. Ailenin belki hastalıkları, belki olumsuz olaylarını duyacaksın. Çocuklarının, evli çocuklarının, belki akrabalarının duyacaksın ama sıkıntı yapma lütfen, kendine dert edinme. Onların hepsi çözülecek, bir sis aleminde gibi toparlanma söz konusu olacak. Çünkü biraz abartı da söz konusu. Boğa, yeni kararlar almak üzere olacaksın. Yani değişime ayak uydurmak isteyeceksin ama bazı kararları alırken lütfen aceleye getirme, sakin ol. Sinirlerin gergin, çok ani tepkiler verebilirsin. Lütfen yeni ayda bunu yapmayalım. Sakin olalım. İkizler. Wow, ikizlere aşk gülüyor. Aşk yönünde yenilenmeler. Aşkla ilgili eğer sevgilisi olmayan varsa yeni tanışmalarda söz konusu ve evli olanlar, sevgilisi olanlar da uyuma doğru gidiyorlar sevgili dostlar. Yani ikizlere yeni ay iyi geliyor. Yengeç. Yengeç bir sağlıksız durumun var. Belki yaşamış olduğun kişiler, belki bir fikrin, bir düşüncen, bir işin, belki de birisine aşıksın ama sadece aşk olduğunu düşünüyorsun. Bu isteklerini bırak lütfen. Kesinlikle bu dönemde sen de karar alma. Özellikle sabırsız olma sevgili aslan. 6. hissiyatın fazlasıyla yükseliyor. Ona güven ve evrene inan. Çok güzel sürprizlerin var. Sevgili Başak, bakalım. Wow. Başak'a hayat güzel şeyler verecek. Espritüel ve güzel geçecek. Bazı olayları da lütfen ciddiye almayalım Başak. Espritüel bir şekilde bakalım, yoksa sinirlerim bozulur, tamam mı? Söylediklerimi dikkate alın sevgili dostlar. Çünkü yaşanıyor. Terazi. Terazi yaşamış olduğu durumu değiştirmek isteyecek. Olumlu olanları kabul ediyoruz. Olumsuz olanları da değiştirebilecek potansiyel sende var.
Evet, akrep. Bakalım akrep yolunda ilerlemekte, kesinlikle korkma, korkularını serbest bırak ki tam uydu, biliyorsunuz ki korkularla yüzleşme dönemindeyiz ve akrep de bunu yaşayacak. Onun için sakin olalım, herhangi bir şey, olumsuz bir durum yok. Sevgili yay, lütfen ailene ve insanlara karşı saygılı davran ki saygı göresin. Sevgili oğlak. Oğlak, şu dönemde kendine biraz nazik davranman gerekiyor. Her türlü sorumluluğu çok fazlasıyla üstüne almış olduğun için artık yoruldun. Biraz dinlen ve bazı sorumlulukları, bazı yanlışları da artık insanlara bırak ya. Her defasında kendini suçlayarak bir yere varamazsın. Kova, olumlu düşün lütfen. Ne istiyorsan olumlu düşün. Bunu elde edeceksin. Yeni ayla beraber yeni iş mi istiyorsun? Evet. Yeni yere mi gideceksin? Evet. Atanmak mı istiyorsun? Evet. Her şey seninle beraber Kova. Harika bir değişime merhaba diyeceksin. Kişiliğinde değişecek bu arada. Evet sevgili balık, yaşam amacınız için kendini adamaya devam ediyorsun. Aşk için, sevgi için kendini adamayı seviyorsun.